Merhabalar kıymetli türkü dostlarım. Bugün bağlama kampımızın beşinci günündeyiz. Yepyeni bir dersteyiz. Bu ders bağlamada süsleme başlığını göreceğiz arkadaşlar. Ancak öncelikle en sık kullanılan süslemelerimizi yapacağız. Videoyu kısa bir bilgilendirme için durduruyorum. Online bağlama eğitimlerimle ilgili bilgi almak isterseniz ekranda bulunan telefon numaramdan yalnızca WhatsApp ile bana ulaşabilirsiniz. Nedir bunlar? Parmak trili, çarpma ve çekme. Şimdi bunlar en yaygın kullanılanlar arkadaşlar. Bağlamada süsleme kavramına ilk geçişte mesela örneğin ilk etapta parmak trilini uyguluyoruz. Daha sonra çarpma çekmeleri görmeye başlıyoruz. Ve bu aslında ucu bucu olmayan bir şey. Aşağıya doğru gerçekten çok fazla alt başlığı var. İşte bir tanesi bend mesela. Teli şu şekilde arkadaşlar esnetme gibi. İşte bir başka başlık kaydırarak yine süsleme. Tabi burada bu perdelerin diplerine direkt hemen gitme olayına dikkat etmek lazım. Yani gibi gibi arkadaşlar birçok süsleme var. E, bu süslemelerin içinde arkadaşlar biz bugün en yaygın kullanılanları göreceğiz ve bunlarla ilgili egzersizler yapacağız. Birincisinden başlayalım. Birincisi parmak trili. Yani bir notaya basıyorsunuz arkadaşlar ve genel itibariyle bastığınız parmak numaranın hemen yanındaki parmakla ona defalarca çarpıp çarpıp çekerek bir ses veriyorsunuz. Şimdi mesela mi'den başlayalım. Alt tel grubunda birinci parmakla mi'ye bastım. Bir tezen atıyorum. Dümdüz. Şimdi parmak trilini yapıyorum. Yaptığım hareket bu arkadaşlar. Fa'ya geçelim. Aynı şekilde fa diyez üçte tezen attım. Bu sefer diğer parmağımla süsleyeceğim. Orta telde de aynı durum söz konusu. La'dan yapalım. Si bemol ikiden yapalım. Evet, üst tel grubuna geçelim. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Beşinci parmağımı do'ya bastım. Hep akıllarda bir soru var. Yani bana çok geliyor, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Şimdi do'yu bastık. İkinci parmakla mı süsleyeceğiz? Üçüncü parmakla mı süsleyeceğiz? Dördüncü parmakla mı süsleyeceğiz? Bu birinci soru. Diğer soru, do diyez üçten mi süsleyeceğiz? Do diyezden mi süsleyeceğiz? Re'den mi süsleyeceğiz? Şimdi arkadaşlar bu soruya şöyle bir cevap vereyim. Bir kere ikinci parmakla do'yu süsleme olayı yok. Öyle bir şey yok. İkinci parmakla süsleme yapmıyoruz. üç de kullanılır, dört de kullanılır. Hangisiyle süsleriz konusuna gelince de do diyez üç, do diyez ve re notaların tamamı üçü de süslenilir arkadaşlar. Ama bu eser bazlı. Yani esere göre karar verebileceğiniz bir şey. Ha, genel manada yani standart olarak hepsine uyum sağlayacak ses do diyez. Yani do'yu süslemeniz gereken yer do diyez ama kimi durumlarda aslında eser bazlı düşündüğünüz zaman diğer notaları da yani do diyez üç ve re'yi de kullanmanın farkını görüyorsunuz yani arkadaşlar. Bu biraz esere göre değişiyor. Mesela Dördüncü parmakla mesela şu an Re'den süsledim. Gibi. Bir başka eserde mesela işte Do diyez üçü kullanalım. Ben mesela pancarpezikte buradan kullanıyorum. Bir başka eser çalarsınız. Do diyezden zaten en yaygın kullanılan bölüm do diyez. Az önce de dediğim gibi bu tamamen eser bazlı düşüneceğiniz bir şey. Düşünün, tamamına bakın ama do diyez de genel yaygın kanıdır, yani onu söyleyeyim. Biz bunu nasıl geliştirebiliriz ondan başlayalım arkadaşlar. Egzersiz her zamanki gibi yapmamız gereken şey. Şimdi egzersizi bir defa uyguluyorum. Daha sonra detaylıca inceleyelim. Evet, alt tel grubunda işliyoruz. Evet arkadaşlar, egzersizimiz bu şekilde. Şimdi öncelikle birinci parmağı kullanarak mi, fa diyez üç, sol ve la notalarına ikinci parmağımla da tabi parmak tilini yaparak iniyorum. bir, iki, üç ve dört. İndim. Şimdi dört nota indik. Bu sefer ikinci parmağımla mi'ye basıyorum ve aynı yerlerden tekrar iniyorum arkadaşlar. Yine mi, fa diyez üç, sol, la yaptım. Şimdi üçüncü parmağı kullanarak iniyorum. Tabi özellikle burada arkadaşlar şu iki parmakla yaptığınız hareketler gerekirse defalarca çok güçlenmesi lazım. Yani üçün dördün muhteşem gelişeceği bir egzersiz tipi. Ve aynı şekilde arkadaşlar bu sefer burada kaldık en son. Buradan da ters dönerek gidiyoruz. Bu sefer böyle. Yani la, sol, fa, mi diye çıktım. Şimdi ikinci parmakla basıyorum. Yine la, sol, fa, mi diyorum. Ve birinci parmakla çıkıyorum. La, sol, fa, mi ve egzersiz tamamlanıyor. Bu egzersiz arkadaşlar yine hiç arasız on beş dakika boyunca çalışmanız lazım. Dört parmak içinde muhteşem bir egzersiz. E tabi beşinci parmağı yalnız mı bırakacağız? Hayır. Daha doğrusu beşinci parmağın süsleme tipi zaten parmak tili açısından e, yok. Çünkü neden yok? Parmak tili olayını biz şu dört parmakla cereyan ediyoruz ama beşinci parmağın da güçlenmesi gerekiyor ki diğer parmaklar daha rahat süslesin.
Onun için de bir takım egzersizlerimiz var. Hemen şimdi onlara geçelim arkadaşlar. Daha önce aslında benzer birkaç egzersiz yine kanalda vermiştim. Belki bunun aynısını da vermiş olabilirim. Ama işte yeri geldiği zaman tekrar tekrar sürekli çalışmak lazım. Yani siz de bir egzersiz alıp o egzersizi sadece o ara çalışmayın. Ne bileyim bir egzersiz alırsınız, onu arşivinize artık dosyanıza ne yapıyorsanız koyarsınız. Yani boş kaldıkça egzersizle ilgilenirsiniz arkadaşlar. Bu işin güzergahı bu. Egzersiz canınız sıkıldıkça yapılması gereken bir şey. Üçüncü parmağımla sırasıyla do diyez üç, do diyez ve re notalarını gezeceğim. Şu. Olabildiğince beşinci parmak sıkı bir şekilde do'dan hiç kalkmasın. İşi üçüncü parmak yapacak ama beşin de aslında burada geliştiğini göreceksiniz. Perde diplerini tercih ederseniz arkadaşlar sesler daha hoş çıkar. Tezelerin tamamını üstten atabilirsiniz. Şeklinde arkadaşlar. Daimi olarak bu egzersize de ara vermeden bir on dakika çalışın. Ta şuralardan başlar arkadaşlar. Üçüncü parmaktan beşinci parmağı bir şekilde bağlar. Ve beşinci parmakla üçüncü parmak ciddi derecede ağrımaya, yanmaya, e doğru orantıda da güçlenmeye ve gelişmeye başlar. Şimdi bunu da hallettik. Biraz orta tel takımında yapalım bu hareketleri. Şöyle bir gitmeli gelmeli yani. Ama bunu biraz hızlı yapacağız diğerlerine göre. Yine üst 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 tezene kullanılabilir. Do'yu süslüyoruz, si bemol ikiyi süslüyoruz, la'yı süslüyoruz. Yani bunu hızlı yaptırmamın sebebi arkadaşlar aslında bu da bir geliştirme yöntemi. Şimdi eğer bu hareketi hızlı yapayım derken böyle buna dönüştürürseniz çarpma gibi olur. Ama bizim bunun seslerini süslerken hızlansak bile olabildiğince vurduğunuz parmak sayısını, yani basıp basıp çekme olayı var ya, onu ne kadar seri yaparsanız süslemenin sesini de o kadar net alırsınız diye bilerek hızlı veriyoruz ki hani süsleme olayını geliştirsin. Parmak telinin sesini tek tek duyacağız. Hatta bir de ters dönün. Yani do, si, la yaptık. La, si, do diye de inelim. Do, si, la, la, si, do. Do, si, la, la, si, do.
Gibi arkadaşlar. Bir tane daha vereceğim. Çok beğendiğim bir tane var. Üçüncü parmakla ilgili, üç dört ile ilgili do diyezi kullanarak. Onu da vereyim. Öyle geçeceğim çarpma çekmeye. Şimdi üçüncü parmağa bastınız arkadaşlar do diyeze. Süslendiniz. Evet, süslendiniz dedim. Ardından e, bir takma tezenemiz var burada. Si bemol ve la üst tele si la takma tezenesi. Do, si, la. Yani sürekli şunu yapacağız. Do, si, la, do, si, la, do, si, la, do, si, la. Sürekli. Yine buna da arkadaşlar dakikalarca çalışın. Do, si, la on dakika, on beş dakika artık ne kadar. Alabildiğine çalışmakta fayda vardır. Şimdi birazcık çekme çarpma yapalım arkadaşlar. Çarpmadan başlayalım. Şimdi burada istediğim şey şu. Mi, fa, sol. Yani mi, fa diyez üç, sol. Orta telde la, si bemol iki, do. Üst telde de si natürel, do diyez üç ve re'yi gezeceğiz. Şimdi burada öncelikle her bir tezenenin ardından bir tane çarpma yapacağız. Ama bu çarpma gerçekten güçlü bir şekilde sesi getirmesi lazım. Tek tek duymamız lazım. Ve bir de tezenelerin tamamı üstten olacak arkadaşlar. Şimdi şu. Başlıyorum mi'den. Re, mi çarpması. Daima re, mi. Bu şekilde çarpamayanlar biraz daha yavaş başlasın. Önemli olan tabi burada sesi alabilmek. İkinci sesi. Sonra yavaştan hızlıya doğru hızlanın. Re mi re mi re mi re mi diye arkadaşlar şöyle bir üç dakika dört dakika hiç ara vermeden birinci parmağı çalıştırın. Sonra ikinci parmakla fa diyez üçe geçtik. Re fa re fa gelecek. Aynı mantık arkadaşlar. Sonra re sol'e geçtik.
Şimdi burada arkadaşlar bir sayı vermiyorum. Biraz böyle lokal olarak mi'de, fa diyez üçte, sol'de üçer dörder dakika çalışın tek tek. Sonra birleştirip re mi re mi re mi re mi re fa re fa re fa re sol re sol diye, yani sayı vermiyorum dediğim gibi birazcık hani o e, kulak e, kararı mı derler, göz kararı var yani bu da kulak kararı, yani duyduğunuz kadar arkadaşlar eşit sürelerde mi, fa diyez üçü, solü dağıtmaya çalışın. Göstereyim daha net anlaşılsın. Şu gibi arkadaşlar böyle gezin, dediğim gibi biraz daha yavaş başlayın tabi. Sonra aynı olayı arkadaşlar şuna döndürün. Mi, fa diyez üç, sol, la, si bemol iki, do, si, do diyez üç, re. Yani sonra bir de ters dönün gibi. Biraz yavaş başlayalım. Sonra hızımızı artırıyoruz. Gibi arkadaşlar döndük. Tabi bu gerçekten etkili bir egzersiz. Yapmaya başlayanlar kolunun nasıl bileklerinin uyuştuğunu, bir süre sonra parmakların artık nasıl kullanılmaz hale geldiğini görecekler. Bu egzersizde istediğim süre yirmi dakika arkadaşlar, bilginize. Eğer şu egzersizi haftanın her günü, bakın bugün tabii çalışacağız kamptan dolayı ama kamp bitecek birkaç gün sonra. Kamptan sonra haftanın her günü şu egzersize günde yirmi dakika bir öğrenci çalışsın. Bir haftanın on günün içinde çok iddialı bir şey söylüyorum. Parmak vurma olayını yüzde elli altmış halleder yani. Çok böyle. Tabii egzersizlerin haricinde eser de geçmesi lazım ama bayağı bir yol aldır ya. Yani o görünür belli bir şekilde. Kendi de fark eder zaten. Onu söylemiş olayım. Şimdi biraz da çekme yapalım arkadaşlar. Çekmenin mantığı da arkadaşlar bu sefer basılıyken parmağınızı şöyle biraz daha hani tam karşıya doğru ses alamazsınız. Oval yönlü hafif aşağı doğru. Yani aşağı ve karşı diyelim şöyle.
Ses alma. Bu tezene attıktan sonra olabilir. Hiç tezene kullanmadan çekerek olabilir. Eserin içindeki pozisyonuna göre değişiyor. Biz bir tezene atalım. Tezeneden sonra çekme yapalım. Daha net olsun. Sol'den başlayalım. Sol çektiğim zaman ne oldu arkadaşlar? Bir yere basılı olmadığı için re sesi. Sol, re. Mesela mi'ye basılı olsaydı sol'e tezene attım. Çektiğim zaman sol mi olacak? Ya da fa'da basılı. Sol, fa olacaktı. Ama boş tel olduğu için sıfırı kullanacağız. Sürekli sol, re sesi alıyoruz. Hatta tezeneleri üst alt alın arkadaşlar. Sol, re'ye şöyle biraz bir beş dakika devam edelim biz. Muhteşem. Üçüncü parmağı da devreye katalım. Fa diyez ekleyerek. İkinci parmağı da katalım. Fa natürel ekleyelim. Bir de mi'yi ekleyelim, daha güzel. Yine yavaştan hızlıya doğru arkadaşlar. Sol, re, fa, re, fa, re, mi, re. Geçin orta telde yapın. Do, sol, si, sol, si, sol, la, sol. Geçin üst tele. Re, la, do, la, do, la, si, la. Tek tek gezin. Gibi arkadaşlar çalışılabilir. Bu manada yine bir egzersiz daha yapalım arkadaşlar. Beşinci parmağı re notasına bastınız arkadaşlar. Üst telde yedinci sıra. Dördüncü parmağınızı yine üst tel grubunda Re'nin bir, iki, üç perde altından mi'ye basıyoruz arkadaşlar. Mi'ye tezen attıktan sonra bir çekme yapalım. Yani mire yapıyoruz. Mire çekmesi sürekli. Bir re. Hatta böyle yapalım, sonra bir de re do yapalım.
Mi, re yaptınız. Beşinci parmak do'ya çıktı. Re do yaptınız. Sürekli arkadaşlar mi, re, re do. Yani o çekmenin sesini net alabilmek lazım. Her zaman dediğimiz gibi. Diğer parmaklar güç almalı mıdır? Alabiliyorsa alsın arkadaşlar. Yani daha iyi. Ama almasa da olur. Her türlü nasıl çalsanız bu faydasını gösterecek bir egzersiz. Benim bağlamamın klavyesi kalın. Benim parmaklarım küçük. Bu bahaneleri boş verin arkadaşlar. Ortalama bir bağlama, yani klavyesi şöyle falan değilse herkes bunu bir şekilde uzatabilir. Birisi bir günde alır, birisi üç günde alır, birisi beş günde ama alır yani mutlaka. Tabii kadınlar çocuklar için aynı şeyi söylemeyeceğim. Onların elleri biraz daha küçük oluyor standarttan. Onlar baştan bağlama seçini yaparlarken doğru yapmaları lazım. Yani işte geçen yine bir öğrencim bağlama almış. Ee, kadın hani elleri küçük sonuç itibariyle erkeklere göre kıyasla. Ee, baktığınız zaman işte kırk iki tekne bir bağlama edinmiş. Hani bangır bangır sesi var bağlamanın, teknesi büyük işte. Ee, onda problem yok. Çok güzel sesli bir bağlama aldım diye getirdi, bir la karar attı dedim. Evet güzel bir bağlama ama dedim sen bu bağlamayı nasıl çalacaksın? Yani işte bu tarz şeyleri eğiticiden destek alarak yapmanız lazım arkadaşlar. Bir bağlama alacaksanız önce öğretmeninizi bulacaksınız ders alacaksanız eğer. Ya da sizin bu konuda bilgi sahibi olmanız lazım. E ne oldu şimdi? Oradan gitti tekrardan bağlamayı verdi. Bir sürü zarar ziyan, gitti bir başka bağlama aldı falan filan. Yani kadınlar için, çocuklar için benim tavsiyem otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. En fazla otuz dokuz yani o tekne aralıkları. Bunları almak lazım. Tam tersiyle de karşılaştım çok oldu. Adamın elleri ayakları büyük, bir seksen beş boyunda yani e, maşallahı var, gidiyor. otuz sekiz tekne bağlama oluyor. Sonra da Si karar yapıyor. Do ile <laughs> Si birbirine çarpıyor. Beşinci parmakla ikinci parmak birbirine çarpıyor. Bu da yine aynı şekilde. İşte bunlar eğitmenden destek alarak yapmanız gereken, öğrenmeniz gereken şeyler arkadaşlar. İşte maksat almadan bunları öğrenmek. Elimizden geldiğince söylüyoruz. Çok söyledim videoların içinde ama umarım izlemişsinizdir. Eski videolardan bakmışsınızdır. Bu şekilde arkadaşlar yeterli. Birkaç tane egzersiz vermiş oldum. Umarım faydalı olur. Ee, yine bu tarz videoların devamı gelecek arkadaşlar. Zaten kampı tamamlayacağız bir iki güne. Bir aylık diye bir istek var. Onu e, gördüm arkadaşlar. Yorumda bayağı beğenip öne çıkartmışsınız. Onun farkındayım.
Yapabilirsem, e, gücüm el verirse yapacağım. Çünkü her gün video atmak da kolay değil tabii bir ay boyunca. Ama yapmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. E, yine en kötü ihtimalle sık aralıklarla video gelecektir. Bir aylık kampı yapamasak bile. Dilediğiniz her şeyi yorumlar kısmına yazın. E, bu şekilde destek olun beğenerek. E, ben de bu şekilde neler yaptığımı, doğru yanlış yaptığım şeyleri ve önerilerinizi, tabii görüşlerinizi öğrenmiş oluyorum. Destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan şeyleri de yine aynı şekilde burada olduğu gibi Instagram'da da mesaj yoluyla ya da yorumlarda bir şekilde belirterek sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Türkülerle kalın. Bağlama elinizden, türküleri dilinizden düşürmeyin. Görüşmek üzere.